Canlarım benim selamlar, hoş geldiniz. 70 günde TYT Matematik kampında ikinci günün ikinci videosuna geldik. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İkinci günün birinci videosunda en büyük en küçük değere başlamıştık. Şimdi en büyük en küçük değerden kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen 70 günde TYT Matematik Kampı video ders kitabından benimle beraber kamp programını açıyorsun. Hemen açıyoruz şöyle. Evet, ikinci gün ikinci video, en büyük ve en küçük değer 2, sayfa 14. Tek bir sayfa işleyeceğiz. Sayfa 14'ü. Karşılığında da arkadaşlar ödevden, yani soru bankasından ne yapacakmışız? En büyük en küçük değer temel tanım testi 2 yapacakmışız. Soru bankasındaki ödevimiz de sayfa 14-15'i kapsıyor. Yani bir sayfa konu anlatım kitabından, video ders kitabından işleyeceğiz. Bir testte soru bankasından ödev yapacağız. Kamp programından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmiyorum. İkinci dersime geçiyorum. Bu çok böyle aşırı uzun bir ders olmayacak. Dediğim gibi bir sayfada sadece soru çözeceğiz arkadaşlar. Bir de birkaç tane pratik notumuz var. Onlar üzerinde duracağız ve bitireceğiz. Haydi bakalım gel. Gel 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 gel. 15. soruyla başlayalım. Diyor ki X, Y ve Z birbirinden farklı birer rakamdır. Olduğuna göre X artı Y artı Z toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi bir bakalım. Şimdi bak şurada x'ler var. Bu x ile bu x'in ortak olduğunu görüyorum. Hemen x parantezine alıyorum. X parantezine alırsam x parantezinde y eksi z olur orası, değil mi? Eşittir. Şimdi burası da 4y eksi 4z. Burayı da müsaaden olursa 4 parantezine alayım mı? Burayı da 4 parantezine alırsam y eksi z gelir 4 parantezinde. Şimdi ne yapacağız buradan sonra? Şimdi bak dikkat et. Burada y eksi z var. Burada y eksi z var. Bu y eksi z'ler sadeleşebilir. Ama bak şimdi bak. Şimdi ben bu y eksi z ile bu y eksi z'yi sadece bu sıfır olmazsa sadeleştirebilirim. Bu sıfır olursa y eksi z eşittir 0 olursa o zaman zaten x'e ne verirsen ver 0 çarpı bir sayı eşittir 0 çarpı 4 olduğu için otomatikman eşitlik sağlanır. Yani y eksi z'nin 0 olduğu ayrı bir durum. Eğer y eksi z 0 değilse o zaman zaten bunlar sadeleşir, x eşittir 4 gelir. Tamam mı? X eşittir 4 için y eksi z farklı 0 olacak. Zaten y eksi z 0 ise demek y eşittir z demek. Ama sorunun başını okuduğumuz zaman bak ne diyor? X, Y, Z birbirinden farklı rakamlar diyor. Ha, demek ki arkadaşlar bu patladı. X'in y'nin z'ye eşit olma durumu yok. Demek ki buranın 0 olma durumu yok. Demek ki burası 0 değilse sadeleşti bunlar. X eşittir 4 oldu. Y eksi z de 0'dan farklı oldu. O zaman x'i zaten 4 bulmuş oluyoruz. Y eksi z de 0 olmayacak. Y eksi z'ye burada değer vereceğiz arkadaşlar. Kaç vereceğiz? Yani burada hiç fark etmez. Verebileceğiniz büyük bir değer verin. Mesela y'ye 9 verin. Z'ye de 8 verin. Verebileceğiniz en büyük değeri verin. Fark etmez. İsterseniz deneyin bakın. 9 eksi 8 1.
9 eksi 8 1, x eşittir 4 gördüğünüz gibi sağlıyor. Yani x 4'müş, y 9'muş, z de 8'miş. Toplarsak 17 artı 4'ten cevabımız 21 olarak bulunmuş olacak, tamam mı? Sınırlayıcı bir koşul bulmadığımız sürece istediğimiz sayıya istediğimiz kadar büyük değer verebiliriz. Tabi hangi kümeye ait olduğunu, sayının tipinin ne olduğunu iyi bileceksiniz. Tamam mı canlarım? Haydi bakalım. Devam ediyorum şimdi. Diyor ki ABC pozitif tam sayılardır. ABC'nin toplamı 12'ymiş. 3A artı B 3C'ymiş. A çarpı B çarpı C çarpımının en küçük değeri kaçtır diyor. Peki. Şimdi şöyle bir bakmaya çalışalım bakalım. Bak şimdi bir kere bu 3A'yı bu tarafa atarsam ne oluyor biliyor musun? B eşittir 3 tane C eksi 3 tane A oluyor. O zaman şu yukarıdaki B yerine bu 3C eksi 3A yazalım ki en azından 3 bilinmeyene denklem 2 bilinmeyene düşsün. O da kârdır baba. 3 bilinmeyenle uğraşacağımıza 2 bilinmeyenle uğraşalım. O zaman bak A'yı yazdım. B yerine artı 3C eksi 3A yazdım. Artı 3C eksi 3A artı C'yi yazdım. Eşittir 12. Bak hiçbir şey yapmadım. Bak vallahi hiçbir şey yapmadım. Sadece şuradaki B yerine 3C eksi 3A yaptım. Onu da soru zaten bana vermiş. Tamam mı? Buradan 4 tane C eksi A'dan 3A çıktı. 2 tane A eşittir 12 yaptı. Sadeleştirelim mi? 2'ye bölersem 4C'yi 2C yapar. 2A'yı 2'ye bölersem 1A yapar. 12'yi 2'ye bölersem 6 yapar. Bak 2C eksi A'yı 6 buldum. Şimdi buradan A çarpı B çarpı C çarpımının en küçük değerini soruyor bana. Ve A, B, C pozitif tam sayılar. Dolayısıyla A'ya ve C'ye verebileceğim en küçük değerleri vermeye çalışacağım arkadaşlar. En minimum değerleri vermeye çalışacağım. Şimdi pozitif tam sayılar ya, en küçük pozitif tam sayıyı yani 1'i verelim. Ama bu sefer karşı tarafa atarsam 2C 7 olur, C 7 bölü 2 olur. Olur mu? Pozitif tam sayı diyor. O yüzden A'ya 2 verebilirim. 2 verirsem eksi 2 ya burası. At karşı tarafa 2C 8 yapar. 2C 8 ise C buradan 4 yapar. Bak A'ya minimum 2 verebiliyorum. C'de 4 çıkıyor. Peki B'yi nasıl bulacağım? Şurada yerine yazacağım işte. A yerine 2 yazacağım. O zaman ne geldi? Hatta şurada yazayım. Orada niye yazıyorum? Şurada yazayım. B eşittir 3C. Yani 4 kere 3'ten 12 eksi 3A yani 6. Yani B de buradan kaç gelir? 6. İsterseniz şurada da yerine yazabilirdiniz. A yerine 2 yazdınız artı B. C yerine de 4 yazdınız eşittir 12. 6, 4, 2 daha şu ikisinin toplamı 6. Karşı tarafa atarsanız B de buradan 6 çıkardı. Yani ikisi de olur. İster ilk denklemde ister ikinci denklemde yazabilirdiniz. B'de 6 çıktı. O zaman 4 çarpı 2 çarpı 6'yı soruyor bu soru bize. 8 çarpı 6'dan cevabımız 48.
Ama hocam 48 küçük değil. <laughs> Öyle şeyler oluyordu. Benim bir tane öğrencim vardı. En büyük en küçük değer sorularında ta 2017 yıllarında falan. Çok gülerdim o çocuğa ya. Bir şey bulurdum, küçük işte, küçük istiyor. Ama hocam bu sayı ki oğlum diyordum, neye göre küçük, kime göre küçük? Sen dalga mı geçiyorsun lan bizle? Evet, bazen yüz yüze ders yaptığım zamanları özlüyorum ya. Tabii sizlere böyle bu şekilde ders anlatmak çok fazla öğrencinin eğitim hayatına dokunmak demek. Onun farkındayım. O yüzden her zaman bunu tercih ederim. Onu söyleyeyim yani. Ama yüz yüzenin de tadı bir başka oluyordu ya. Böyle hele bir samimiyet kurarsan, böyle gelip arkadan şöyle pat diye bir tane şu kafanın ensenin arkasından böyle bir tok bir ses çıkar ya. <clears throat> Ya tabii şakasına hemen Twitter'da linç yemeyelim sonra eğitimci öğretmen falan diye. Samimi olduklarımıza. Peki 17 ile devam. Samimi oldukları da böyle tekme tokat dövüyor değil mi? Senin var ya. Evet, 17 ile devam ediyorum. Rakamlardan her biri birer kez kullanılarak yazılabilen iki basamaklı 5 tane doğal sayının toplamı en çok A en az B'dir. Buna göre A eksi B farkı kaçtır? Şimdi A'yı yazalım. Neymiş A? A şuymuş. Rakamlardan her biri birer kez kullanılacak. İki basamaklı 5 tane doğal sayı yazacağız ve A bunların toplamı olacak. O zaman bu sayılar ayrı ayrı A bunların toplamının en çok değeri olacak. Dolayısıyla bu sayıları olabildiğince büyük seçmeye çalışacağız. Bakın şöyle yapalım. Bu güzel bir soru. 98 ile başlamayın. Ama hocam niye? 98 yazdığınız zaman en büyük iki basamaklı rakamları birer kez kullanarak, yani rakamları farklı sayı yazmış oluyorum. İyi de öbürüne 70'li küsür bir şey kalacak. Ama sen burada 8'i kullanmayıp 8'i diğerinin onlar basamağına kullanırsan 80'li bir şeyle toplamış olursun. Diğerinin 7 kullan onlar basamağına 70'li bir şey. Diğerinin 6 kullan 60'lı bir şey. Sonra buraya 5'i kullan 95. Ha 5 taneymiş, özür dilerim, 5 sayı. O zaman buraya da 50'li bir şey yaz. Şimdi buraya 40'lı bir şey yaz. Yani 4 yaz buraya. Buraya 3 yaz. Buraya 2 yaz. Buraya 1 yaz. Buraya 0 yaz. Bunlar arkadaşlar iki basamaklı rakamları bir kez kullanılarak yazılabilecek en büyük 5 tane sayı. Sen şöyle yapsaydın 98, 76, 65, 65 de yazamazsın. 54 yazacaksın. 32 yazacaksın. Ve zaten buraya 1, buraya da 0 yazabilirsin. Mesela 10 yazacaksın. Bunların toplamı büyük, yukarıdakilerin mi? Bak 160, 200, 240, 250'li bir şey. Burası zaten 170, 240. Burada zaten 240 oluyor. Tamam mı? Mevzuyu anladın değil mi? Yani en çok olan bu olacak. Şimdi bunları toplayalım. Son basamaklarını toplayayım. 0, 1, 3, 6, 10. 10, 9, 17, 24, 30, 35. Bir de o elde vardı 360. Yani A'nın 360 olduğunu bulduk.
Şimdi gelelim B'ye. Bu sefer arkadaşlar tam tersi gideceğiz. Yani küçük sayılar yazmaya başlayacağız. O zaman buraya 10 yazalım. Daha doğrusu buraya 1 yazalım. 10'lu bir şey. Sonra 20'li bir şey. Sonra 30'lu bir şey. Sonra 40'lı bir şey. Sonra 50'li bir şey. 10 yazalım. 26 yazalım. Çünkü 5'i kullandık ya. Bir daha kullanamıyoruz. 37 yazalım. 48 yazalım. 59 yazalım. Bak şunu düşünüyorsun olmaz bak 10. Ondan sonra hocam 23. Sonra hocam 34. Sonra hocam 34 de olmaz. 3'ü kullandık. 45 olabilir. Sonra 67 olabilir. Sonra 89. Bu çok büyük abi. Bak 140, 180, 200'lü bir şey. Bu 200'e varmaz ki. Bu yüzlerde kalır. Tamam mı yavrum? O yüzden bunu sildim. Peki bu tarafa bakalım. Topluyorum şimdi. Diyor ki çünkü toplamların en az değeri B'dir diyor. Bunları toplayınca B'yi elde ediyorum. Yine son basamaklarını toplayayım. 17, 24, 30, 30. Elde 3. 3, 6, 10, 15, 3 de elde 18. Yani alabilecekleri, toplamın alabileceği en küçük değer de 180 oluyormuş. Ne diyor? A eksi B farkı. 360'tan ne yapacağız? 180'i çıkartacağız. Doğru cevabımız 180 olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Anlaştık değil mi canlarım? Sorun yok değil mi? Tamam. Tamam. Kurban olsun hocanız size. Hadi bakalım. Bir pratiğimiz var. Toplamları verilen birden çok doğal sayının, yani mesela diyor ki sana toplamları 285 olan 4 tane doğal sayı diyor. Bunların en büyüğünün, yani bunlar 4 tane doğal sayı, hepsi birbirinden farklı. Bunların bir tanesi en büyük, bir tanesi en küçük. Bunların en büyüğünün en çok olması için diğerlerinin ne olması lazım arkadaşlar? Diğerlerinin en az olması lazım. Diğerleri en az olacak ki en büyük en küçük en çok olsun. Aynı şekilde bu sayıların en küçüğü en az dediği zaman, en küçüğü en az dediği zaman diğerlerini en çok seçeceksin. Diğerleri en çok. Şöyle düşün, 4 tane sayı var. Toplamları 220 diyelim. Bunlardan 4 sayıdan en küçüğünün en az olmasını istiyorsan geri kalan 3 sayıyı bayağı büyük seçeceksin ki diğeri göçük kalsın, böyle cücük gibi kalsın, tamam mı? Mevzuyu anladın değil mi? Ama eğer sana en büyüğü en çok, en küçüğü en az derse böyle. Ama en büyüğü en az derse ya da en küçüğü en çok derse o zaman ortalama alacaksın. Ortalama, ortalama. İkisinde de ortalama. Ne demek? Yani toplamları 220 olan 4 sayının en büyüğü en az dediği zaman hemen bu 220 toplamları olan 4 sayının bir ortalamasını alacaksın. 220'yi 4'e böleceksin. Kaç yapıyor? İşte 55. Normalde 55, 55, 55, 55. Sonra arttırıp azaltarak ilerleyeceksin. Birazdan bununla ilgili örnek yapacağım. Hatta birazdan değil, şimdi yapacağım. Bak yapıyorum şu anda. Bak şimdi. Her biri 3 basamaklı ve birbirinden farklı 4 doğal sayının toplamı 608'dir. Bu sayıların en büyüğü en çok kaçtır? Bak en büyüğü en çok kaçtır deyince problem yok. Aslında diğerinde de yok ama bu daha kolay. En büyüğü en çok kaçtır? Bak şimdi şöyle düşün. 1, 2, 2, 3, 4. Ne yavrum bunlar? Bunlar çizik. Bunlar sayı, tamam mı? 4 tane sayıyı sembolize ediyor. Topladım bunları. Kaça eşitleyecekmişim? 608'e. Tamam. Şimdi diyelim ki şu kırmızı okla gösterdiğim sayı aradığım sayı olsun. Yani en büyük olsun. Diğerleri küçükten büyüğe sıralanıyor. Nasıl sıralandığını bilmiyorum. Bunun en çok olmasını istiyorum. Bu okla gösterdiğim en büyük sayının en çok olmasını istiyorum. O zaman diğerlerini minimum seçeceğim. O zaman 3 basamakta minimum sayıları düşünüyorum. Rakamları farklı demiş mi? Hayır. Sadece birbirinden farklı demiş. O yüzden buraya 100 verebilirim. En küçük 3 basamaklı sayı. Birbirinden farklı dediği için buna 100 veremem. 101 verebilirim. Buna da 102 verebilirim. Bitti. Buna da x dersem o zaman 3'ünün toplamı 303 yapar. 303 artı x eşittir 608 yapar. Karşı tarafa atarsam x eşittir 305 yapar. Neymiş bu sayılardan en büyüğünün en çok değeri? 305'miş. Mevzuyu anladınız mı? Tamam değil mi? Problem yok. Şimdi devam edelim. Bak şimdi. 18 tamam. En büyüğü en çok kaçtır? Bu arada en küçüğü en az kaçtır deseydi o zaman da diğerlerini seçebileceğim kadar büyük seçecektim. Tamam mı? Şimdi indim aşağıya. Şimdi geldim buraya. Bak. Bu biz önceki sorudan farklı. Bir önceki soruda ne diyordu? En büyüğü en çok kaçtır? Diğerlerini az seçip mevzuyu kapatıyordum. Burada en büyüğü en az kaçtır diyor. Bunlarda ne yapacağız dedik? Pratik notta ortalama alacağız öncelikle. Yani 657 sayısı kaç tane sayının toplamıymış? 5. Bunu hemen 5'e bölüyorum, tamam mı? 6'da 5 bir kere var. 1 kere 5 5. 15'te 5 3 kere var. 3 kere 5 15. Tamam. Sonra buraya 7 geldi. 7'de 5 bir kere var. 1 kere 5 5. Kalan kaç geldi? 2. Bak şimdi eğer 657 değil de bu kalan 2 olmasaydı, yani 655 olsaydı, eğer 655 olsaydı o zaman bu sayılar 131, 131, 131, 131 ve 131 olacaktı. Yani 5'i de ne olacaktı arkadaşlar? 131 olacaktı. Ama burada ne var? 2 tane kalan var. Bu 2 tane kalanı herhangi bir tanesine ekleyebilirsiniz. Mesela öncelikle buraya ekleyin. Buraya 133 yapın şimdi şöyle, tamam mı? Şimdi şu anda ne oldu? Şu anda hepsinin toplamı 657 oldu. Ama bir problem var. Bu sayılardan 4 tanesi aynı. Birbirinden farklı 5 tane doğal sayı diyor. Bunları birbirinden farklı yapacağız ki en büyüğü ortaya çıksın, en küçüğü ortaya çıksın, birbirlerinden farklı olsunlar. O zaman burada yapacağım hareket ne? Arttırma, azaltma yapacağım. Şimdi bak, bunu bir tane azalttım, 130 oldu. O zaman dengenin bozulmaması için bunu bir tane arttırmam lazım. 132 oldu. Şimdi bunu bir tane azaltsam ne olur? 130 olur ama bununla aynı. O zaman iki tane azaltayım. 129 oldu. O zaman bunu da iki tane arttırayım. 133 oldu. Bu da 133 oldu. Şimdi hala toplamı değiştirmedim. Çünkü azaltma arttırma olayını dengeli yaptım. Ama hala buradaki sayılardan iki tanesi aynı.
Tamam mı? İki tanesi aynı. Peki bunları nasıl farklı yapacağım? Burada aklına şu gelecek. En büyüğü en az ve en küçüğü en çok sorularında sayılar ne kadar az ardışık giderse, yani aralarındaki fark az giderse büyük sayı o kadar az kalır. Siz onları 5-5 arttırırsanız büyük sayı çok olur ama 1-1 arttırırsanız sayıları büyük sayı az kalır. Büyük sayının da az olmasını istiyorsa bunların böyle 1-1 gitmesi lazım mümkünse. Bak burada 130 132 diye gidiyor. Bu 132'yi bir tane azalttım, 131 yaptım. Bu 133'ü bir tane arttırdım, 134 yaptım. O zaman ne oldu bak? 130, 131, 133, 129 ve 134. O zaman arkadaşlar 134 sayısı bu sayıların en büyüğünün en az değeri. Bu karşına gelebilecek en zor bununla alakalı örneklerden bir tanesi. Bunu yaparsan mevzuyu bitirirsin. Şimdi bak bir sonraki örnekte de bunun tersi yine en küçüğü en çok kaçtır diyor. En küçüğü en az deseydi diğerlerini çok seçecektim ama en küçüğü en çok diyor. En büyüğü en az, en küçüğü en çok. Bunlar da ortalama alıyorsun, unutma. Şimdi gel, kaçmış? 354'müş sayıların toplamı. Kaç tane sayı varmış? Rakamları farklı, birbirinden farklı, iki basamaklı 4 tane sayı. O zaman hemen bunu 4'e bölüyorum. 35'te 4, 8 kere var. Burası yaptı sana 32. Yine 34, 34'te yine 8 kere var. Burası yaptı sana yine 32. Kalan kaç geldi? 2 geldi. Bak sayıların hepsi aynı olsaydı, daha doğrusu 354, 352 olsaydı 88, 88, 88 ve 88 olurdu. Tamam mı? Ama ne var? 2 tane fazlamız var. O zaman herhangi bir tanesine 2'yi ekleyeyim. Mesela burayı 90 yapayım. Şimdi diyeyim ki küçük sayı şu olsun, tamam mı? Bunu olabildiğince küçültmeye çalışacağım şimdi. 88, 88, 88, 90. Toplamları 354. Tamam, güzel. Ne dedik böyle? Birer birer artarlarsa güzel olur. Birer birer. Bu 87'yi bir azaltırsan, 88'i bir azaltırsan 87. Bu 88'i bunu bir azalttığın için dengenin bozulmaması için bunu bir artırman lazım. O zaman oldu bu sana 89. Burası oldu sana 88. Burası oldu sana 90. Aslında müthiş oldu. Şu anda bu 4 sayının toplamı 354 oldu ve bunların en küçüğü de en çok 87 olmuş oldu. Güzel. Ama soruda bir şeyi okumayı, tekrar okumayı unutmayalım. Rakamları farklı diyor. Bu sayıların hepsinin rakamının farklı olması lazım. Ama ben bakıyorum 88 var burada. Bize problem çıkartıyor. Bunun rakamları farklı değil. İşte burada problem devreye giriyor. Ne yapacağız arkadaşlar? O zaman bu 88'i değiştireceğiz. Bunu bir arttırsam olmaz. Çünkü 89 var. 2 arttırsam 90, bir azaltsam 87, ne yapacağım? Bak şimdi bunu bir arttıracaksın 91.
Bunu bir arttıracaksın, bir azaltacaksın 87. Şu an ne oldu? Bunu bir arttırdım 91. Bunu da bir azalttım, denge bozulmadı. Tamam mı? Şimdi bunu bir tane arttıracaksın. Çünkü 90 yok artık. Şunlar gitti. 90 yok. Bunu bir arttıracaksın 90. Bunu da bir azaltacaksın 86. Bak şimdi oldu. 86, 87, 90, 91. O zaman sayılardan en küçüğü en çok kaçmış? 86'ymış. Tamam mı? Bu da bak en küçüğü en çok, en büyüğü en az. Bu sorular kolay sorular değil. Bunlar zorlar yani. 21 ile devam ediyorum. A ve B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere, tamam. İki sokağın uzunluğu aşağıda verilmiştir. Birinci sokağın uzunluğu ikinci sokağın uzunluğundan en çok kaç metre fazladır? Şimdi birinci sokağın, yani benim boyum senin boyundan kaç fazladır? Nasıl bulurum? Benim boyumdan senin boyunu çıkartırım. O zaman birinci sokağın uzunluğu yani AB artı B birinci sokağın uzunluğu. İkinci sokağın uzunluğundan yani A kare eksi B'den ne kadar fazladır? Bunu bundan çıkartarak buluyoruz. Peki. Şimdi ne yapacağız? Eksiyi içeri dağıttığımız zaman eksi eksiyi artı yapacak. B, B, 2B yapacak. 2B artı burası da A çarpı B eksi A kare yapacak. Bunu da düzenlersem 2B artı A parantezinde B eksi A yapacak. Hocam buradaki AB'yi iki basamaklı mı alacağız? Hayır yavrum. Daha sayı basamaklarına gelmedik. Zaten AB iki basamaklı demediği sürece biz AB sayısını nasıl alırız? A çarpı B olarak alırız. İki basamaklı diye belirtirse onu iki basamaklı sayı olarak değerlendirebiliriz. Tamam mı? Şimdi buraya kadar yazdık. Bunun en çok olmasını istiyoruz. Bunun maksimum olmasını istiyoruz. A ve B'nin de rakam olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O zaman B'ye bir kere verebileceğimiz en büyük rakamı verelim. 9. Şimdi buraya 9 verirsek, buraya 9. A'ya verebileceğimiz küçük bir rakamı verelim ki 9'dan çıkarttığımız zaman büyük kalsın. O zaman A'ya da verebileceğimiz en küçük rakamı veriyorum. 1. Ama böyle olduğu zaman da şuradaki çarpımdan kaybediyorum. Şimdi bak şöyle yapalım. A ve B diyelim. A, B bir de sonuç diyelim. A, B sonuç. Tamam mı? Şimdi A'yı B'yi 9 seçtiğinizde, A'yı 1 seçtiğinizde 18, 8, 1 kere 8, 8, 18, 8 daha 26 gelir. A'yı eğer 2 seçerseniz burası 7 olur. Burası 2 olur. 7 kere 2 14. 14 artı 18. Bak burası 18 çıkar. Burası 14 çıkar. Topladığınız zaman 32. Bak gördünüz mü? Sonuç artıyor. Demek ki devam edeceğim. A yerine 3 versem B zaten sabit 9. A yerine 3 verince burası 6 çıkar. Burası 3 çıkar. 18. 18, 18, 36 yapar. Harika. A yerine 4 versem burası hala 9. A yerine 4 verince orası ne yapıyor arkadaşlar? Dur şurayı sileyim. A yerine 4 verince şurayı şöyle yapayım. B eksi A 5 yapıyor. Burası da 4. 4 kere 5'ten 20. 18 daha 38.
Oo maşallah. A yerine 5 verirsem 9 eksi 5 4. 4 çarpı burada 5 verdim 20. Yine 38 geldi. A yerine 6 verirsem bak geri gidiyor artık. A yerine 6 verince 3, 18, 18 artı 18 36 bak gördün mü? Artık geri gidiyor. Demek ki zirveye ulaştığı yer neresi? Aha bu 38. O zaman uzunluk en çok kaçtır diye soruyor ya. En çok kaçtırın cevabı hop 38 olacak, tamam mı? Anlaştık mı? Değer vere vere gittik yani, bir şey yok. Şimdi günün son sorusu. Gerçekten bu sefer günün son sorusu yani. İkinci günün son sorusu. Bir mor soruyla, geliştiren mor sorumuzla devam ediyorum. Aslı, Burcu, Ceyda ve Derin rakamları kullanarak sayı oyunu oynayacaklardır. Her biri sıfırdan farklı iki rakam seçip bu iki rakamı çarparak buldukları sayıları tahtaya yazıyorlar. Her biri sıfırdan farklı iki rakam seçiyor. Bu iki rakamı çarparak bunları tahtaya yazıyorlar. Seçilen rakamlarla ilgili aşağıdakiler biliniyor diyor. Toplam 4 farklı rakam seçilmiştir. 4 farklı rakam işte A, B, C, D olsun. Bunları ikili ikili çarparak 4 tane sonuç buluyorlar arkadaşlar. Yani atıyorum Aslı bu ikisini, bir şart daha var bak. Seçilen her rakam farklı iki kişi tarafından kullanılmıştır. Yani eğer Aslı A ile B'yi seçiyorsa Burcu A ile C'yi seçiyor. Ceyda B ile C'yi seçiyor. Derin de A ile D'yi seçiyor ya da C ile D'yi seçiyor. İkisi aynı iki rakamı seçmiyor. Yani Aslı A ile B'yi seçerken Burcu da A ile B'yi seçmiyor, tamam mı? Tahtaya yazılan sayılardan ikisi 15 ve 24 olup küçük sayı 24 olmadığı, 15 olmadığına göre yazılan en büyük sayının alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi bak 15 ve 24'müş, yani çarpımları 15 ve çarpımları 24 olan iki rakam düşüneceğiz. Şimdi çarpımları 15 olan rakamlar zaten 3 ile 5, başka yok. Çarpımları 24 olan 8 ile 3 var. Bir de 6 ile 4 var. Ama her biri farklı bir rakam seçtiği için 3 burada olduğu için burada 3 seçemem. Demek ki burada ne seçeceğim arkadaşlar? 4 ile 6 seçeceğim, tamam mı? 6 kere 4'ü seçeceğim. Tamam. Buraya kadar hemfikiriz. Şimdi bak buradan başka çarpımlar türeteceğim, tamam mı? En küçük sayının 15 olmadığını biliyorum. Şimdi o zaman 3 ile 4'ü seçelim. 12. 15'imiz zaten var. 24'ümüz zaten var. Bir de 5 ile 6'yı seçelim, 30. Bak farklı 4 tane sayı yazdım. Demek ki sayıların en büyüğünün alabileceği bir değer 30 geldi. Başka ne olabilir bakalım. Şimdi 15'i kesin yazacağım. 15'i yazdım buraya. En küçük değil 15. Şimdi 3 ile 4'ü değil de 3 ile 6'yı alalım bu sefer. 18 yaptı. 18. Sonra 3 ile 4, 3 ile 6'yı aldım. 4 ile 5'i alayım. 4 ile 5'i alayım. 20 yapayım. Geriye ne kalır?
24 kalır bir de. Ha, güzel. O zaman bir de şöyle sıralanır. 15, 18, 20, bir de 6 kere 4'ten 24. O zaman da alınabilecek en büyük çarpım değeri 24 olur. Başka var mı? 3 ile 6 18, 3 ile 5'i aldık zaten. 3 ile 4'ü aldık, 5 ile 4'ü aldık, 5 ile 6'yı aldık. Başka yok. Demek ki 30 ve 54 bu sayıların çarpımının alabileceği en büyük farklı iki değer. Bunların toplamı da 54 yapacak canlarım. Yani A şıkkını işaretleyeceğiz ikinci sorumuzda. Bitti. İkinci güne de noktayı koymuş olduk. Tabii ki yıldızımızı elimize alacağız. Öyle şey olur mu? Hemen hemen bazı soruları yıldızlayacağım. Bakın şu en küçüğü en az, en küçüğü en çok, en büyüğü en az. Bir tanesini yıldızlayacağım. Sadece bunu yıldızlıyorum arkadaşlar. Bunu iyi bilin yani. Sadece bir tanesini yıldızladım. Bunu yıldızlamayacağım. Buradaki soruyu yıldızlamayacağım. Bir öncekini de yıldızlamayacağım. Bu zor bir soru değil zaten. Bakın buradaki olay önemliydi. 90, 80, 70 diye gitmesi. Bu soruyu zihninizde tutmanızı ve dersten sonra bir kere tekrar etmenizi istiyorum. Tamam mı? Ya benim için aslında önemli bir soru. Aynı şekilde şu soruyu da yıldızlıyorum. Benim için derken hepimiz için önemli. Bütün insanlık tarihi için önemli bir soru. 16. soruya da yıldız attım. 1, 2, totalde arkadaşlar 3 tane soruya yıldız attım. Güzel bir şekilde soruların 3'ünü de dersten sonra analiz edin. Bir kere daha kendiniz çözün. Ondan sonra neye geçeceksiniz? Ödevinize geçeceksiniz arkadaşlar. Soru bankasından neresi ödevdi? En büyük en küçük değer temel tanım testi 2 ödevinizdi. Güzel bir şekilde yapın, bitirin. Biz 3. günde artık tek çift sayılara giriş yapmış olacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Bugünü de kazasız belasız güzel bir şekilde bitirdin. Çok güzel gidiyorsun. Kendinden emin ol. Yaptığın işe emin ol. Gayet güzel bir iş yapıyorsun ve gayet güzel ilerliyorsun. Böyle devam et, tamam mı? Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 3. günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.